Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Çat Çat Korna'nın ayar merkezinden saygı ve sevgilerimle. Kocaeli Gebze'den bize ulaşan sevgili Müfit Turani abimiz bir takım orijinal koca kafa çat çat korna gönderdi bize. Kornalarımızın sargıları, platinleri, her şey orijinaldi. Sargıları bakır olduğu için ve ince sargı olduğu için dadat tipinde çalıyordu. Bakır enyafa çevirdik. İki tane platin taktık. Kendi rezistanslarını kullandık. Komple dağıttık. Kornalarımız malum 60-70 yıllık. Plaka saclarının içerisinde her birinden ikişer üçer gram toz çıktı. Ses desibelini etkileyeceği için komple revizyon yaptık, ürünleri toparladık. Muazzam bir ses, muazzam bir desibel. Şimdiden Müfit abime hayırlı uğurlu olsun diyorum. Lafı fazla uzatmadan direkt mevzuya geçip tedavi moduna geçiyoruz arkadaşlar. Kornaya bastığında çat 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 diyecek. İsmini hitap edecek. Adın ne senin yavrum? Çat çat. Evet, sizin de bu tarz ürünlere ihtiyacınız varsa videomuzun altında bulunan irtibat numarasından bize ulaşabilirsiniz. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz dostlar.